Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, böyle bir silah oyunuyla karşınızdayız. Bu şeyi patlat. Heh. Şimdi, şimdi böyle balonu patlatmaya çalışacağız. Evet, yaptık bunu. Şimdi çıkalım. Yeniden girelim. Tamam. Şimdi sonraki dedim. Heh, şimdi bunlar. Biz bir popülere girelim. Tüm oyunlar diyelim de. Heh. Dur bir. Heh. Şimdi buradan bir tane seçeceğiz. Şunu seçelim. Ondan şunu oynayalım. Bir daha yapacağım bunu. Heh. Bana göre daha daha kötü. Peki annenizi babanıza bu şeyi sorun. Peki siz de siz öyle misiniz yorumlara? Şimdi şunu oynayacağım. Bakalım.
Ha, bu zamanda zaten ölürüm, ne gereği kalır. Şimdi şu şunu oynamadım ben. Poposuna tekte yaptım, ben bile şaşırdım yani. Bir daha yapalım. Şimdi bu hadi şunu yapalım bir. Çıkıyor. Neyse. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Ee, bunun ikinci bölümü de gelir. Yani bunun ikinci bölümü de istiyorsanız gelin. İstiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.